Başkan bir tarif yaptı. Ee, divan işte düzeltiyorum olan genel kurulda. Dedi ki camiayı çok iyi bilen bir yerli teknik direktör dedi. Ama bu durumun, bu tarifin dışına çıkılabileceği bilgisine de ulaştım ben. Bir isim var, Joachim Löw olabilir.
Konuşuldu mu?
Daha önce konuşuldu.
Jesus döneminde, değil mi?
Hı hı.
Şu da konuşuldu.
Hatta bu tariften önce de vardı gene.
Almanya Almanya milli takımında çalıştı.
Evet.
Uzun zamandır kulüp takımı çalıştırmıyor. Acaba tekrardan o tem- tempoya girmesi kolay olur mu olmazlar mı üzerinden yorumlar da yapıldı. Yani ben başkanın bu hani camiayı çok iyi bilen Türk teknik direktör açıklamasını duyduktan sonra bu konu bende kapanmıştı.
Hı hı.
Ama ben hani dijitalde de yayın yapıyorum. Böyle konuştuğumuzda Löw ismini ben bir kenara koymuştum hani.
Hı hı.
Çünkü konuşuldu. Fenerbahçe camiasında da kabul edilebilir bir isimdi. Çünkü Fenerbahçe camiasında biliyor, Türkiye ortamını da biliyor. E, Almanya milli takımda yaptıkları da ortada. Yani bana göre şimdi o başkan Türk teknik direktör profili çizdiği için oradan döner mi bilmiyorum.
Ama orada o tarife uyan kaç kişi kaldı?
Şimdi
Bence bir kişi kaldı sadece.
İsmail Hoca mı?
Bence sadece İsmail Hoca kaldı tarife uyan. Tarife komple baktığımızda başka kimse ben bulamıyorum.
İsmail Hoca daha ağır isim gibi durabilir ama Abdullah Avcı ismi de o tarife uyuyor.
Ama camia çok iyi bilen tarifine uyuyor mu acaba?
Bir şey söyleyeyim mi? Ben şimdi Fenerbahçe'de oynamadım ama Fenerbahçe camiasını biliyorum.
Biliyorum, evet. Anladım.
Sen de biliyorsun.
Anladım demek istediğinizi.
Türkiye'de yaşadığın oranın zorluğunu, beklentileri, değil mi?
Tabii ama Löw mesela hani bu tarife rağmen doğru biliyor tabii.
Biliyorum. Sergen Hoca biliyor mu? E, oynadı orada da futbolcu olarak.
Biliyor, evet. Ama kastettiği başkanın o tarifteki hoca benim tahmin ettiğim uyan İsmail Hoca tek kalan alternatif gibi geliyor.
Evet, evet.
Fakat e, hani ben bu tariften dönülemez diye bir şey olduğunu inanmıyorum. Dönülebilir düşüncesindeyim.
Benim dönülebilir yani.
Bir de bunu anlatabilirsiniz. Hani Löw ismini anlatabilirsiniz.
Tabii tabii dönülebilir. Şimdi İsmail Hoca Fenerbahçe'de ne zaman ihtiyaç olduğunda hocam gel dediler. Hoca da hiçbir karşılık beklemeden geldi, karşılığını da verdi. Zaten ta Ersun Hoca döneminden de teknik heyette çalışan bir teknik direktör. Trabzonspor'un şampiyon olduğu sezonunda da sonradan gelip bence çok başarılı oldu. Ama bence İsmail Hoca kavramı Fenerbahçe'de şöyle. Bir seçeneklere bakalım. Hani olmazsa zaten İsmail Hoca hazır. Camiada da bir karşılığı olan teknik direktör, sevilen bir isim bir kenarda duruyor gibime geliyor.
Ha, bu İsmail Hoca kesinlikle olmayacak anlamına gelmiyor. Ama sezonun ilk maçıyla kesinlikle kazanman gereken maçlar oynayacağın dönemle İsmail Hoca ile başlayıp kötü skorlar aldığında İbre direkt yine başkana ve yönetime net bir şekilde döner diye, diye düşünüyorum.
Peki Löw ismi doğru bir tercih olur mu?
Bence olur. Ama dediğim gibi şimdi söylenildi bir kriter. Onun da açıklaması güzel bir şekilde yapılmalı diye düşünüyorum hani. Ne oldu hani başkanım, camiayı iyi bilen Türk teknik direktör dediniz.
Şimdi yıl
Şimdi ne oldu da Löw'e döndünüz? Bu da konuşulur. Yani bunun açıklaması yapılır.
muhakkak konuşulur. Evet.
İstediğimiz şartlar oluşmadı. Hocalar bizden çok para istedi. Bizim ekonomimize uygun değil. Ha, camiayı, taraftarları dinledik. Abdullah Hoca diyoruz bir tepki var. İsmail Hoca diyoruz kim beğenmiyor. Sergen Hoca diyoruz bir tepki var. Bunun bir açıklaması yapılır. Löw'e dönülür. Kabul edilir. Löw ismi tartışılacak bir isim değil yani.
Değil. Değil.
Bana göre. Bu benim şahsi görüşüm.
Ben de aynı fikirdeyim. Yıldız yönetiminde de sanki böyle bir uluslararası üst düzey hoca. Tabii ki şimdi insanlar Jesus'a dönüp hani ama o zaman da böyle oldu diyebilirler ama Löw e, iletişimi çok başka olan bir insan ve kariyeri de çok farklı olan bir insan. Çok başarılı bulduğum, benim çok değerli bulduğum bir teknik direktör.
Ya ülkemizi de tanıyor. Ülkemizdeki beklentileri de biliyor.
Şunu peki şunu sorayım. Son bir yıldır mesela geçen sene gündeme geldi ya, görüştüler de Sayın Başkan'la Löw.
Tabii tabii. Sonra Jesus'a dönüldü.
Aynen Jesus'a dönüldü. Peki son bir yıl içerisinde Sayın Löw Fenerbahçe'yi ayrıca takip ederek özel olarak, çünkü rahat bir zamanı vardı, özel olarak takip ederek analiz etmiş midir?
Etmiştir. Etmiştir diye düşünüyorum.
İletişim devam etmiş midir Ali Koç'la Sayın Başkan'la?
Çünkü düşün, empati yapalım. Sen teknik direktörsün.
Evet.
Ben bir sene önce sana geldim. Sonra başka bir teknik direktör seçtim.
Bir yıl imzaladım.
Sen o takımla ilgili ister istemez ya bir takip edeyim, seneye yine bana gelebilirleri düşünerek daha çok ilgili olursun.
Kesinlikle.
Löw de öyle olmuştur diye düşünüyorum ben.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Bakalım göreceğiz. Ben böyle bir bir önemli bilgi aldım bir yerden. Böyle olabileceğine dair. Onu da paylaşmak istedim.
Ama bak bu konuşulmayan bir şeydi. Bu ibreleri bayağı başka bir tarafa çeviriyor şu anki verdiğin isim, yani Löw ismi.
E şimdi şunu da söyleyeyim. Mesela bu tarife baktığımız zaman uyan bir numaralı isim İsmail Kartal ise İsmail Hoca'nın normalde hemen anlaşılır ve hemen imza atılabilir miydi?
İşte onu diyorum. Şu an düşün, ne dedim?
Hı hı.
Jesus daha kupa oynanmadan, hatta lig bitmeden önce kararını vermiş, yönetime iletmiş.
Evet.
Ya İsmail Hoca olsa ya ben zaten ertesi gün imzalanırdı.
Tabii. Aynen öyle.
Demek ki birileriyle iletişim halindeler hani.
Hı hı. Evet.
E Sergen Hoca da Azerbaycan'la da anlaşmadı. Orası da enteresan. Abdullah Hoca şu an oturduğu yerde inanılmaz gurur duyuyor. Neden? İsmim milli takımla anılıyor. Fenerbahçe'yle anılıyor. Daha ne isterim diyor. Şahsen ben bir empati yapıyorum. Onun yerine koyuyorum kendimi.
Tabii, doğru.
Ne kadar güzel bir şey. Türkiye'nin en büyük kulüplerinden biri Fenerbahçe'yle ismim anılıyor. E, milli takım hocalığında da ismim anılıyor diyor. Bakalım. E, onun da açıklamasına böyle denk geldim. Bayramdan sonra bu konularla ilgili gerekli açıklamayı yapacağım dedi.
Evet, ben de Twitter'da gördüm. Adım Fenerbahçe.
Hani demek ki bir şeyler var yani.
Ama bakalım, bizim ülkede biliyorsun ıslak imzaya kadar her an her şey değişebilir.
Bakalım ee, ne olacak? Arda Güler Fenerbahçe'den ayrılacak mı konusu. İlk görüşme dün yapıldı. Sayın Başkan'la Arda Güler arasında e, net olarak bir sonuca ulaşılamadı. Tekrar taraflar bir araya gelecekler, görüşecekler. Arda Güler'in ayrılma isteği devam ediyor. E, ayrılma isteği var. Eda Erdem, Fenerbahçe voleybol takımının ve milli takımımızın da aynı zamanda kaptanı. E, doğum günü onun değil mi Tahir? Tahir doğum günü değil mi Eda Erdem'in? Eda Erdem'in doğum günü. Eda Erdem de doğum günü vasıtasıyla bir Twitter hesabından e, tweetler paylaştı. Ben de onu seslendireyim. Bir taraftar olarak süreçten bir haber, Hong Kong'da yazıyorum bu satırları. Şampiyonluk geldiğinde Kadıköy, cadde, sarı lacivert tüm ülke. Öyle bir sevgi ki tarif edilemez. Mesela iki bin on iki Sabiha Gökçen dış hatları dönüş konvoyunu anmadan bitiremem hiçbir sezonu. Ya da Saraçoğlu çimlerinde kupayla yürürken hissedilenler. Kazınır sonsuza dek insanın zihnine. Voleybolda böylesine derinden, böylesine kalpten yaşadım Fenerbahçe'yi. Futbolcu olsaydım olacakları düşünemiyorum bile. Herkesin hayatta planları değişir elbette ama çubuklu giyen her sporcunun bu mutluluğu yaşamasını isterim. Bugün doğum günüm. Bir mum dileğim de sana gelsin. Nereye gidersen git evlat, oldun bir kere. Ama yine de böyle çok sevmişken seni bu camia, üzme bizi, kal be Arda, demiş Eda Erdem. Kaptan. Fenerbahçe camiası için çok önemli bir simge. Bu arada doğum günü kutlayalım Eda Erdem'in. Ee, nice sağlıkla güzel yaşlara. Kaptandan böyle bir çağrı gelmiş Arda Güler'e. Peki Arda Güler ne yapar ve Nihat Kahveci'ye göre ne yaparsa daha sağlıklı olur?
Arda'nın işi çok zor ya. Gerçekten.
Nasıl bir baskı var değil mi şimdi üzerinde?
Güzel bir baskı bu arada.
Güzel baskı tabii, güzel.
Neden kal deniliyor? Çünkü çok sevilen birisin.
Seviliyor, beğeniliyor.
Büyük futbolcusun, yetenekli futbolcusun. Diğer tarafta da <clears throat> öyle bir ivme yakalamış, gündem yakalamış, Avrupa'nın büyük kulüpleri tarafından anılıyor. Bu hızlı trene binmem lazım diyen bir Arda Güler olduğunu da düşünüyorum. Ben Arda konusunda çok rahatım. Fenerbahçe'de kalır, izlerim, keyif yaparım. Avrupa'ya gider, izlerim, keyif yaparım. Ama taraftarlar tabii ki böyle bir futbolcuyu bir sene daha kal derler. İzleyelim, bizi de şampiyon yap, öyle git derler. Hiçbir şey demem. Bu konudaki karar Arda'nın olacak. Bence ne karar verirse de saygı duymamız gerekir. Ama Arda benim son yıllarda gördüğüm bu kadar kısa zamanda sadece kendi takım taraftarları tarafından değil, Futbol severlerin diğer camialar tarafından da taraftarları tarafından sevilen bir oyuncu ben böylesini görmedim yani uzun zamandır. Bunu bu kısa zamanda elde etti. Hele o milli takımdaki atmış olduğu kariyerinin ilk golüyle ki ancak bu kadar güzel gol atılır ilk gol anlamında. Yani enteresan, farklı bir karakter. Hani onun o canlı konuşmaları bizim yayına bağlandı. Golü sordu İbrahim abi. Bir gol bu kadar güzel atılıp bu kadar kötü anlatılır dedim. <laughs> Hani orada da biraz ironi yaptım. Hani oradaki mütevaziliği bile hani vurdum gol oldu. Hani ya vurdun da nasıl vurdun Arda, onu bir anlat, o nasıl gitti filan dersin.
Evet.
Hakan abisine kaptanım önce sen konuş, Hakan'ın onunla şeyi belli, inanılmaz seviliyor takımda ya.
Çok.
Çok sempatik. Ya Allah yolunu açık etsin. Ne karar verirse hakkının hayırlısı olsun. Ha, bu açıklamayı kendi de yaptı. Herkes için, her, her şey için hayırlısı olsun dedi. Buradan da benim aldığım sanki gitme ihtimali daha yüksek gibime geldi.
Öyle gibi şu an, evet.
Ya giderse de kimse kızmasın ya. Yani.